Ee, Rıdvan Hocam ve Metin Hocam analiz yapacaklar.
Evet.
İlk olarak e, dakika altı.
Oraya çık geçelim o zaman müsaadenizle oraya geçelim.
Geçelim hocam.
Buyurun hocam.
Orada vereceksiniz değil mi?
Evet.
Evet.
Hangi ekrandan?
L E D'e vereceğiz. Bu arkanızdaki L E D'e vereceğiz. İlk olarak dördüncü pozisyonu rica edeyim arkadaşlar.
Zaten bizim biraz önce veya şimdi Arda Hoca'nın da söylediği gibi aslında e, her şey aslında Shakhtar'ın oynayacağı da belli. Ne oynayacağı belli Sine. Shakhtar bunu oynayacak. Neyi oynayacak? Kaleci başlattı burada oyunu. İzledik.
Topa sahip olacağım diyor.
Oyna, topa sahip olacağım. Oyunun yönünü değiştireceğim. Bunun için ne lazım? Yani orta saha ve dirençli ya önde böyle sert baskı yapacaksın değil mi hocam? Ya da çekileceksin, alan savunacaksın.
Bir de en önemli şey hocam, bilmiyorum katılır mısın? Benim rakip benim önümde istediği kadar pas yapsın. elli dört, seksen dört ama rakip arkaya atmasın golleri.
Tabii.
Bak göreceksiniz final pası nerede yiyorsunuz.
Evet. Şimdi başlayalım. Kaleciden aldı topu. Başlayalım, devam edelim. Normal oynatalım. İzleyiciler sadece karar versin. Evet oynayalım, oynayalım. Bizim hatta biz hiç konuşmadan sürekli golleri versinler. Aynı goller zaten. Oyun yönünü değiştiriyorlar tekrar.
Bu çok çok beklenen bir oyun ya. Sürpriz bir oyun değil.
Evet, hiçbir
Evet.
Önemli olan o.
evet. Kenara çıkıp birebir bırakıyorlar. Geçiyor ve golü yapıyor. Evet, şimdi pası yaptılar.
İlk gol Alisson'dan geldi.
Oyun yönünü değiştirdiler. Şimdi Shakhtar buna oynayacak. O zaman siz buna karşı bir önlem almanız lazım. Bunun önlemi de pası daha az yaptıracak orta saha olacak.
Ya da biraz daha derin savunma yapacaksınız arkaya yememek için topu.
Şimdi bir de Beşiktaş'ın aldığı sol bek de hocam çok içeri giriyor ve bugün yani ben de hayal kırıklığı onu söyleyeyim.
Birleşeceksiniz. Ha, onu sana soracaktım hocam. Ne diyorsun Jurasek? Yani ben çok çok zayıf halka olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Beşiktaş'ın en zayıf halkası.
Ben de öyle görüyorum. Zaten oradan yediler hep pozisyonları.
Evet, hepsini.
Birinci golü de oradan yediler.
Bu arada pas sayısı da sayılıyor şu anda hocam. on pas yaptı Shakhtar.
Evet. on dördüncü pasta sağa gidecek top. E on dörtte evet.
Bakın gol yine buradan geliyor.
Evet, devam ediyoruz. Diğer golleri de gelelim.
on üç pasta gol olmuş ilk golde.
Evet. İkinci golü de sayalım.
İkinci gol yirmi sekizinci dakika.
İşte bakın aynı şekilde pas yapıyorlar. Birebir bıraktılar. Kesti, iki yaptı. Yani hiçbir farkı yok. Şimdi be...
Burada da Eguinaldo atıyor golü, bir kafa golü.
Yani kısa bir özetle de ya bir zayıf halkanın nelere mal olduğunu gördü Beşiktaş. Bakın bir sol bekle sol taraftan dört golü de oradan yiyorsunuz.
Evet. Evet, dört gol de oradan yiyorsunuz ve rakibiniz de bunu oynayacak yani. Bu arada maçın başlangıcında şöyle yapıyor Shakhtar. Ee, arkadaşlardan istediğim Mehdi'den. Bir kere hocam karşılarken de dört dört iki karşılıyorlar.
Tabii.
On numaralarını ikinci santrafor olarak koyuyorlar. Eğer Beşiktaş çıkabilirse kendi sahasında bizim Çağan'ın ver, yani Çağan'ın
Hemen Çağan söylemişti ya bize de hemen görün dedi.
Evet.
verdiği analiz bile yeterli biliyor musun?
<laughs> Vallahi billahi.
Gerçekten yeterli. Okudum dün. Bugün baktık pişti oldu.
Evet.
Hücumda dört bir dört ve savunmada dört dört iki.
Bak şurada da evet dört dört ikiye döndüler. Görüyor musun? Hücumu da biraz sonra göstereceğim zaten.
Dikkat edersiniz de Orkun'la
Bu üçüncü dakika.
Bak iki, bak iki kişi karşılıyor.
Orkun'la hiç buluşturmadılar topu.
Evet, evet.
Hiç buluşturmadılar.
Burada da dört dört iki
Demir Ege'yi
Evet.
karşılıyorlar.
Bakın dört dört iki karşılarken hücumda da dört bir, dört oyuncuyla çıkıyorlar.
bıraktılar oynasın diye. Bak
Şey.
Dem Demir Ege'de hiç baskı yok hocam. Demir Ege'nin başlatmasını istediler. Orkun'un değil.
Yine aldılar topu. Geçelim ileriye geçelim. Bu golü olmuştu zaten. Biraz ileriye alalım. İleriye alalım. İleriye alalım. Bu gol olmuştu zaten. Al al ileri. Biraz sonra ikinciyi de.
Evet, ikinci golü görmüştük.
Evet.
Ee, üçüncü gole geçelim.
Evet, üçüncü gole geçelim. Hiç hepsi aynı. Kaçırdıkları da var.
Ee, üçüncü gol zaten Abraham'ın penaltı golü.
Evet.
Bu korner pozisyonu.
Beşiktaş'ın hakem hiç var.
Burada el oynama
Direkt verdi penaltıyı.
Beğendin mi hakemi hocam?
veriyor.
Beğendim.
İnşallah deplasmanda böyle bir hakem gelir bize yani bence.
Deplasman takımı için yani, yani gördüğünü çaldı onu diyelim.
Tam deplasman takımı için. Evet, aynen.
Evet, Konoplyan'ın elle oynama kararıyla birlikte penaltı kullanıyor Beşiktaş.
Yalnız bir tek şunu beğenmedim. Çok tolere etti. Çok kartlık.
Sertlik, evet bazı sertliklere doğru.
Evet. Sağ beklerini zaten evet.
Şurada eli açık zaten.
Bunu gördü zaten hakem. Devam edelim. Arda'nın Arda Turan'ın söylediği iyi oynarken iki bire yakalandık, iyi oynarken üç ikiye yakalandık.
Penaltı atılıyor.
O da doğru.
O da doğru.
Devam edelim.
Evet. Abraham'ın penaltı atışına ne diyorsunuz hocam?
Ben daha önce izledim birkaç penaltısını. Genelde son anda durarak kullanıyor. Bugün e, çok fazla çok fazla oyalanmadı.
Ama yine de kaleciye bakarak atıyor hocam.
Kalecinin de sağa gittiğini görünce direkt orta, ortaya da gitse gol oldu.
Evet, bir sonraki gole.
Fakat Abraham yalnız bir adamdı bugün. Yalnız başına oynayan bir, değil mi arkadaş?
Tabii tabii.
Hiç yardımı yok. E, Gedson, ya Gedson'dan sol açık mı olur Allah aşkına hocam ya? Çok basit.
Şimdi bakın Kevin'le Kevin'le Alisson çizgiye basıyorlar.
Çok.
Evet.
Bizim kenar oyuncuları Gedson'la Rashica'nın da tam tersini yapması lazım.
Hocam başka bir şey de anlatayım.
Şeye yaklaşması lazım.
Şimdi Kevin, Kevin Alisson oynuyor.
Amrabat'a yaklaşması lazım.
Bir de birebir geçiyorlar bunlar.
İşte o yüzden çizgiye bastırıyorlar.
Şimdi Gedson'un birebir adam geçmiş çizgiden alıp geçme şansı var mı?
Rashica'nın bile çok eksik.
Evet. Evet, çok eksik. Hem de çok eksik.
Çok eksik.
Orta sahada Gedson'u biz nasıl biliyoruz?
Genç Brezilyalılar hocam.
Bugün niye eğer büyük paralar bonservis isteniyorsa iki ceza sahası arasında sürekli kat eden, ortalama kendisine dört veya beş faul yapılan bir oyuncu. Kendisinin de dört beş tane faul yaptığı bir oyuncu. Evet. E şimdi bugün baktığımız zaman yani orta saha falan zaten Orkun hazır değil. Demir Ege şu bu seviyede değil. Rafa Silva savunması olmadığı için bu tip pas takımlarına karşı kayboluyor.
Beşiktaş orta sahası Demir Ege Rahvanlığını kaldıracak, kaldıramayacak mı çok soru işareti. Yani Rahvan bir oyuncu şey. Rahvan'dan kastım o hareket e, çabukluğu olarak söylüyorum.
Hı hı.
E, çok zor.
Bu da, bu da hocam üçüncü gol elli iki dakika otuz dokuz saniye topu
İnşallah yanılırım.
altmış yedi.
vermediler.
Evet.
iki dakika otuz dokuz saniye.
Topu vermediler.
Yani bunu bayağı
elli dört pas.
Evet. Bu sonlarına geldik zaten.
hızlandırarak veriyoruz o yüzden.
Evet.
Sonlarına gelelim.
iki dakika gerçekten uzun. otuz dokuz saniye paslaşıyorlar.
İleri, ileri alalım. İleri çünkü altmış altı sıfır üçte gol oldu.
Program biter öyle pas yaptılar hocam.
Evet, program biter.
Evet, e, dediğiniz gibi.
Evet, devam edelim. Antrenmanda bu kadar yaptırmazlar adamı.
Mümkün değil.
Evet geçelim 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 geçelim.
Şimdi gol gelecek. Kevin atıyor golü.
Evet geç, ön sağa gelecekler gene. Oynadılar oynadılar dönecekler şimdi sağa bak. Gel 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 şimdi dönecekler.
Kaleciye dönüyor bir de.
Ya kaleciye kadar gitti.
Kaleciye dönüyor.
Ya olacak iş değil yani. Hızlandır hızlandır hızlandır.
Yani şu anda pası Shakhtar Donetsk yaptırmıyor, yapmıyor.
Ya bu
Beşiktaş yaptırıyor şu anda.
yaptırıyor. Evet bak al geri, geriye alalım, geriye alalım. Son pası alalım.
Çok az geriye alalım, evet.
Evet. Evet. Bunu yapmak istiyor. Şimdi gel. İşte bunu içeri gönderdiler sonra. Geldi.
Bütün bu pasın hikayesi bu.
Bütün hikaye bu.
<laughs>
Bunu istiyorlar. Bütün filmin hikayesi böyle başladı, böyle bitti.
Evet.
Devam edelim.
Evet, birazdan zaten gol gelecek.
Oradan koştuğunu yapıyor. Evet. Bu. Birebir bırak.
Tabii bu kadar kolay, bu kadar kolay çalım yetmedi yani tabii birebir.
Yine birebir. Bir... E şimdi sen bunu Rashica'dan, Gedson'dan bekleyemezsin hocam. Evet.
Ya hocanın çok doğru söyledim. Böyle başladı, böyle bitti maç.
Evet.
Bir zayıf halka, çok zayıf halka, sol kenar, sol bek.
Evet. Sol bek. Ve Demir Ege yani Kartal falan bunlar bu seviye oyuncular değil yani. Kusura bakmayın.
İnanın bunlar kolay değil Beşiktaş orta sahası.
Yani o... Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Evet. Birebir bırakıyorlar hocam kenar oyuncuları.
Evet, burada Kartal Kayra savunuyor.
Zaten Shakhtar tarihi boyunca kenar öndeki Brezilyalı bulur ve <laughs> çalımcı bulurlar.
Evet, tarih, tarihi boyunca doğru söylüyorsun.
Futbol onlar çözmüşler, Avrupa şampiyonları. Werder Bremen maçını onlar kazanmıştı galiba Fenerbahçe'sinde.
Savunmada Ukraynalı ve Kuzeyliler vardır.
Evet.
Evet.
Önde de Brezilyalılar vardır. Kabaca böyle bir ayrımı vardır Shakhtar Donetsk'in.
E çabuk birebir oyuncular vardır.
Evet, şu anda da zaten aynı şekilde.
Şimdi VAR'dan döner mi diye bakıyoruz şimdi biz bunu.
Bu arada bir evet ayağa basma var hocam orada.
Var, VAR'dan çevirelim mi diyorsun? Tamam. Devam edelim.
Yani evet, buna bir şey demedi hakem.
Evet. Evet. Devam edelim. Devam edelim.
Devam edelim. Bir sonraki pozisyon. seksen yedinci dakika Joao Mario'nun golü arkadaşlar.
Joao Mario hadi bir ümitlendir.
Burada da faul verebilirmiş,
Ve
Evet.
atlamış.
Bu golde zaten biz tam stüdyoya yerleşirken oldu. Ee,
kaleciden dönüşü tamamladı.
kaleciden dönüyor. Rafa Silva'nın şutu dönüyor kaleciden, ardından Joao Mario tamamlıyor.
Şimdi aslında Beşiktaş bir veya iki farklı gerideyken bir rakip bu kadar pas yapamaz. Dünya futbolunda birkaç tane takım kalmıştır.
Tabii gerideyken.
Geride olan bir takım, yani geride olan takım daha hani daha fazla pas yapar yani. Öndeki takım bekler kontra.
Topa daha çok sahip olur.
Ya Shakhtar kontrataksız attı golleri.
Evet, set oyunlarıyla attı.
Set oyunlarıyla.
Yani bu çok sorgulaması lazım Solskjaer'in kendisini. Yani çıkardığı on bir. Oyunu seyrederken maçın, maç anında senaryoyu göremeyişi, devre arasında bile değişikliğe gitmeyişi. Ya ben çok basitti, çok basit bir şey vardı. Olur olmaz. Gedson merkeze gelir.
Ya
Rafa'yı değiştirirsin. Demir'i de Demir Ege'yi de kenara alırsın yani.
Rafa'ya en kötü sol ke... Aynen öyle.
Devam edelim arkadaşlar.
Evet, bu bir sonraki pozisyona geçelim. doksan artı beş. Yine Kevin attı golü.
Evet, yine aynı şekilde oyunun bakın döndüler tekrar.
Yine oyunun yönü değişiyor.
Sanki gollerin tekrarı gibi.
Evet.
Aynı golün tekrarını izliyoruz. Geldi.
Refakatli Jurasek, değil mi hocam?
O da
<laughs> Refakatli.